Baba şimdi Gölgeler Köyü seçeceğim.
Oha.
Büyük ihtimal YouTube'da bunu böyle bitiren yok.
Kanka sıkıntı olmasın Kemal ya.
Kanka sağa çıkamayacaksın diyor ama bakalım iyi mi yaman B mi yaman, anladın mı yani? YouTube'dan izleyen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakalım Gölgeler Köyü olarak bitirmeye çalışacağız en zor modda. Eyvallah chat. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz ama ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Hadi! Hadi! Allah! Beni alaydın da olay burada biteydi. Allah olay bitmesin! Olay bitmesin! Gelmeyin! Ulan! Lan lan lan! Gelmeyin! Lan! Korktum orospu! Lan böyle bir geliş mi var ya? Mermi bitti. Gelmeyin! Gelme! Gelme! Ulan! Lan oley! Arkadaşlar sayın YouTube en zorlu açtığımız için hiç kimseye çıkmamış botlar var. Ananı avradını kolumu kopardı. Kolumu kopardı. Dur kardeşim gelme. Gelme. Gidiyor gidiyor.
Allah aşkına chat, bir şey diyeceğim. Aramızda kalsın. Aramızda kalsın chat. Ben bunu seçmiş gibi yapayım. Gölgeler Köyü oynuyormuş gibi. Normalde açayım ben bunu. Bir daha değişmiyormuş çünkü. Gölgeler Köyü seçmiş gibi yapalım. YouTube'a öyle atalım. En zorda oynuyoruz diye. Tamam mı Enes? Normalde açalım da sikmesinler şimdi belamızı. Oyunu da bir yandan oynayalım. Hikayeye de hakim olalım yani. Ama burayı seçiyormuş gibi yap.